Umarım bu video Temu alışveriş yapmadan önce önünüze çıkar. Biz alışveriş yapmadan önce yakın arkadaşım çok güzel bir kod buldu. Şimdi onu şuraya yazayım. Bu kodu arama kısmına yazıyorsunuz ama şöyle bir detay var. Hesabı ilk kez açıyor olmanız lazım ve uygulamayı telefonunuza yeni indirmiş olmanız lazım. Ya da silip yeniden indirin veya başka bir cihaza indirin ve yeni bir maille yeni bir hesap açın. Açtıktan sonra şu kodu yazın, arat deyin. Sonra bir kupon paketi çıkıyor. Üzerinde 3000 TL yazıyor olması lazım. 3000 TL'lik bir kupon paketi çıkıyor. Mesela 1200 lira 300 TL vardı. Ama en güzeli 1500 TL 750 TL'ydi. Yani %50 indirim oluyor. Bir de minimum sanırım 980 TL'lik bir alışveriş yapmanız lazım. Yani 1500'den sonra 750'ye düşüyor ya, o 750'nin de 980 olması lazım. Yani işte 2000 lira falan alışveriş yaparsanız vergiyle beraber 1500'e falan gelir. Bu arada vergi ödüyorsunuz son basamakta. Örneğin 1000 liralık bir alışverişe yaklaşık 400-500 lira bandında bir vergi ödüyorsunuz.